Hadi bakalım.
Soruyorum sana nasılsın? İyiyim diyeceksin değil mi?
Oh, çok şükür yarabbim.
Dürüm artı.
Oğlum bu kadın şey değil miydi ya? Günde bilmem kaç litre su içen.
Aynen aynen.
Evet evet.
Tepsi.
Oğlum benimle ne konuşacağım? otuz bir. Hayallerim pari. Benim sıfatı eşkala.
Ne yapayım?
Osman'ım nereye gider?
E,
Monaco.
Bu tamam, sınavda beynimin içi değil de bu uyurken beynimin içi. Bu orada kabul olun arkadaşlar. Bu uyurken gerçekten beynimin içi muhabbetine kabulüm ben.
Osman'ım nereye gidersin?
E,
Monaco.
<laughs>
La ilahe illallah Muhammedun Resulullah.
Bakma bana öyle kırgın kırgın, sen de bana hastasın, neresi çılgın?
Neredeyiz? Anasını amındayız. Dağda, dağda.
Amına kodum köpeği.
Allah'ım bana bin tane B M W ver, Allah'ım bana bin tane Passat ver, Allah'ım bana bin tane Fiorino, Fiorino ver, Allah'ım bana iki yüz tane kız ver. Allah
میدونستی ننه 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 سربازی بده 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 مرخصیش کمه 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 ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی میدونستی ننه.
Rest them bullies out with a body, man, hold two from the hoodie. Saru gangster, niggas know me, man leave two in your hoodie.
Oy.
O ne ya?
Evimde beş kuruş kalmayana dek sustuk. Boş yere kovaladı koştum durdum. Kafamda her şeyi kurdum vurdum yürüdüm.
Aa.
<laughs>
Allah kahretmesin.
Hayır. Olamaz. Hayır.
Hayır.
Sen aşkı anlamaz bilmez, gün yansa ağlamaz sakin. Ben akmayan gözyaşından sen.
Dinle bak şimdi on numara sesimi, benim harika cevherimi.
Her yanı mahvettim, geceyi dar ettim, kendime zindan ettim. Desinler lanetli, bu çocuk sabretti, her şeyden vazgeçti. Ben gözlerim yolunu, sen orada duruyorum.
Hala beni seviyorsun, bunu sen de biliyorsun.
Senin kafanın ekini sikerim ben. Ne amına soktum o piçi seni, sik veriyorsun burada.
Aşktan yana gülmedim, kara bahtım.
Sinan Engin mi o?
Ne? Sinan Engin, evet.
Sinan Engin, evet.
Chat, bir şey diyeceğim bu arada. <laughs> Şu anda sınav zamanı gelenler, şu modda olanlar var mı chatte? Dur chat'i açacağım bu arada. Şu an şu modda olanlar varsa bir chatte bir kendini bir belli etsin bakayım. Gio ver ver vasatın üstünü ver.
Yani vasatın üstü.
Arkadaşlar. Ralli ralli ralli.
<laughs> Deli taklidi yapıyor şu an.
Kimse geriye dönmedi neler neler.
Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz?
Ne olduğunu, nelerin ne hangi durumlar başka yerlerde, ben gizli gündemim yok benim. Hangi gizli gündemlerin neler olduğunu bilecek kadar tecrübeliyim.
Bak yine acıyor sol yanım, kader bizi niye sevmedi? Bak yine acıyor sol yanım, kader bana neden?
Tövbe estağfurullah. Ne ya? Allah Allah.
Anlayana.
Orada ince bir de.
<laughs> Evet, anlayana. Bu arada onu da söylemekte fayda var.
Chat bir şey soracağım. Sigara ne demek?
Ben rakunum, yüzmeyi de sevmiyorum.
Kanka senden güzel dost olur, arkadaşın olunca ona iyi davranıyorsun. Ama üç ay sonra falan geçince arkandan vuruyorlar. Senden öyle bir şey görmedim çünkü sen hayata iyi olarak gel.
Bak şimdi bak bak bak.
Ben o mahalleye yine gelirdim de arabanın altı sürtüyor.
Oğlum gerçekten böyle bir şey olduğunu düşünsene.
Ben o mahalleye yine gelirdim de arabanın altı sürtüyor.
Uf. Yanaklarım ağrıdı ya. What?
Роскомздрав не запретит. Simple, simple. Simple, simple.
Saçlar bayağı iyiymiş bu arada.
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Allah'ım YouTube ekmek çıktı.